Yavaş yavaş geri çek. Azar azar. Azar azar. İleri çek.
Yusuf aşağı düşürme.
İleri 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 ileri.
Arkadaşlar Süheyla airboard muydu abi?
Yavaş yavaş ama yavaş. Geri. <laughs> Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum.
İyi hadi. Duracağı zaman geriye çek.
Tamam. Ezeyim mi?
Çok hızlı, çok hızlı çekersen.
Değil mi?
Keyfine bak. Sen bırak bakalım paşam.
Yusuf sen bırak bakalım kendi sürebilecek mi?
Ben tutuyorum zaten gücü.
Dur dur dur.
Hortuma dolandı. Tamam.
Devam et.
Tamam bırak şimdi Yusuf.
Bırakırsa ölürüm.
Ölmesin ölmesin.
Yusuf bir bırak bakayım.
Oh, tamam.
Bırak lan. Lan ben bineceğim şimdi kenarıma ha. Beyler çek lan.
Zehra çek. Ben tutuyorum.
Durmak için geri çek.
Tamam, sıra önünde.
Çekil lan.
Abi alacak.
Ödüm koptu ya.
Gaza geldi Nurettin gaza. Ben yaparım o ben.
Yusuf sen elleme onu şimdi. Abin kendi binsin.
Ben uğraşacağım.
Kırılmaz değil mi?
Zehra çekil, Zehra çekil.
Yok yok bin.
Zehra çekil.
Lan kırılmaz.
Evet arkadaşlar şimdi Nurettin deniyor.
Şöyle çek.
Yusuf sen kaç oğlum. Sat.
Adam ne yapıyor?
Sen kendini güvenceye al.
Sen geri. He dur.
Şununla yön veriyorsun, ayaklarını koy.
Araba gibi vites titriyor gibi titriyor. İleri.
İleri çek, ileri.
Pedallara koy ayağını.
Dönmek için tek var.
Her mantık bak.
Zehra çekil. Dönmek.
Elini geri geri ileri çekersen dönüyor.
Ayaklarını şuraya koy.
Zehra çekil.
O yaptın o yaptın. Kaç lan oradan kaç. Ya abi sen buna ne bileyim ben bana Allah.
Çayları.
Bak sen mi biniyorsun?
Hadi.
O ne lan?
Derken komple kaçtı.
Aman aman aman. Düt. Aman. Ne oluyor lan? Kaçsana oradan kaç.
Geri çekince geri gider. Geri çekersen geri gider.
Tut. Yapıştır şovra.
Cırt aç. Dur bir cırt cırt aç.
Yapıştır oğlum yapıştır.
Dur bir
Ne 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 ne.
Baba hep dönmeyeceğim.
cırt cırtın açıldı. Dur bir.
Git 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 git.
Dur bir cırt cırtın açılmış.
Bak. Ne oluyor lan?
Tamam şimdi yürü.
Frene.
Çocuk musun sen?
Hızlan bir kaydır bakayım.
Ben kaydıramıyorum.
Lan ne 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 oluyor lan? Lan!
Baba.
Ya
Tam
Efendim <laughs>
sen bin.
geçebilirsin.
ben mi bineyim?
Tamam sen bir.
Sen binme, sen binme.
Şu an binemem, pantolon giymiş olmam lazımdı.
Oha bu sırtının üstüne yatırıyor lan adamı. Vaş. Bir tane de ben alayım lan. İşe gider gelirim lan.
<laughs> Bence de en azından
Lan lan durmayın lan.
Baba geri çek, geri çek, baba geri çek.
benzin yakmaz ama bu ne? Pilli mi şarjlı mı?
Baba geri çek.
İyiymiş lan bu.
Çekil bir de ben yapayım dur.
Çekilin lan siz. Siz çocuk musunuz?
Çocuk biniyor şu an, siz büyüdünüz, çekilin. Lan git.
Lan bu kadar basit işte oğlum.
Baba baba.
<laughs> Kızım kaç, kızım kaç.
Lan durmayın lan bu.
Baba geri geri, baba geri çek baba.
Bir daha yürü sen.
Sana ne? Sana ne?
Cırt cırt açıldı birazdan. Hakimiyet kaybedeceksin, kendisi dönecek.
Bizim küçük çocuk doyamıyor oynamalara.
Sus sus.
Boş ver, kendisi döner sonra.
Kızım ayağına basar, dikkat.
He?
İyiymiş lan bu.
Evet arkadaşlar burada bizim aşiret var.
Şimdi var.
Alın lan alın.
Baba kalk.
Sen
Versene.
güzelmiş lan.
Eğlenceli değil mi?
Bak ben kaydırabiliyorum abi, kaydırdım ya bak.
Bir tane de ben alayım bari. Vallahi.
Kaydır.
Ayakta binmem, düşerim.
Ezme.
Param yok.
Yuvarlak oluştum.
Yapacağım.
Dönecek. Çekme.
Zehra çekil.
Bak bak Yusuf nasıl çeviriyor söyle.
Vallahi şuna bak lan, böyle bak. Abo.
Çeker.
Uzman olmuş tabii ki süre süre.
Bak.
Söyle Yusuf nasıl sürüyor gördün mü?
Ben süremem. Boş ver.
Zehra'ya çarpacaksın.
Yeri izin dolu.